Merhabalar, yepyeni haftaya, Mart ayını kucakladığımız bu yeni haftaya hoş geldiniz. Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hazır mısınız? Sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar, bu yepyeni haftada dolunayın etkileri de üzerinizden kalkıp giderken neler yaşayacaksın? Hayatının hangi alanında etkileşimler ne derecede kendini gösterecek detaylarıyla sana anlatıyor olacağım. Lütfen videoya iyi odaklan ve uyumlan rica ediyorum. Aramıza yeni katılan sevgili boğalar, dünyanın dört bir tarafından nereden beni izliyorsan lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone ol. Yanındaki zil işaretine de bas ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı videoya eklemeyi unutmayınız. Alver dengesini koruyan herkese teşekkürler ediyorum bu arada. Kanalımı, videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla uluslararası dahi olsa lütfen paylaşınız ki onlar da faydalansınlar. Güneş, yükselen ay burcunuza göre kanalımdaki videoları izlerseniz haftalık olarak bir nevi benim rehberliğimde hayatınız kolaylaşmış olacaktır. Bireysel olarak sen bir danışmanlık almak istersen, çalışma yapmak istersen de profilde bulunan WhatsApp hattından iletişime geçebilir. Dünyanın dört bir tarafından seanslarla ilgili de bilgi alabilirsin. Peki bu yepyeni hafta sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalara hangi enerjileri getirecek? Hayatlarında hangi enerjiler dönüp dolaşacak? Artık bir şeyler netleşecek mi? Bir pişmanlıkların vardı, yoksa yaşamaya devam mı edeceksin? Göreceğiz bakalım. Sevgili boğa. Hayallerle evre doğrulacak. Geçen haftadan itibaren zaten hayallerine odaklanmıştın ya. Hayatında yapmak istediğin işler vardı ya. İçinde biraz da risk de barındırıyordu ya. İşte bunlar yeni haftada yine seninle birlikte riskleri göze alarak hayallerine doğru ilerlemek isteyeceksin bu yeni haftada sen. Kalıcı kararlar alma durumu söz konusu olacak hayatında. Hayalime artık ulaşmak istiyorum deyip bir karar verip şimdi geriye bakmaksızın ileri doğru hedefe yöneleceğiniz. Bazılarınızın hayatıyla ilgili önemli bir karar alıp artık bundan sonrasını nasıl, nerede, kiminle yaşamak istediğine dair karar uygulamaya geçeceği, bazılarınızın taşınma eylemleri için hazırlıklar içerisinde olacağı, özellikle hayatını nerede geçirmek istiyorsan, ne iş yapmak istiyorsan uzun soluklu bir başlangıcın kapında olduğunu bu yeni haftada sana söyleyebilirim. Anlaşmalar ve uzlaşmalar, aşk hayatınla ilgili olarak hayaline aşka kavuşabilirsin. Belki de bir problem varsa bu çözülebilir. Sen daha kararlı hareket edebilirsin. Uzun soluklu bir aşka yelken açabilirsin. Özellikle artık anlaşma, uzlaşma, tatlı dilli konuşma, ortak konulara varma durumu olabilir. İkizler Burcu tanıdığın bir kişiden yardım isteyebilirsin. Ya da belki de İletişim kaynaklarımız, Merkür, telefon, işte mesajlaşma gibi imkanları da kullanarak anlaşmaya çalışabilirsin. İş anlamında sevgili boğalar, yeni haftada bir sözleşme, bir anlaşmanın hayatınıza aşkla yaptığınız işinizden kazanç elde edebileceğiniz bir durumun olacağı, bununla ilgili de bir anlaşma sürecine girileceği görünüyor. Bir kontrat yapılma durumu söz konusu olacak hayatında. Bir aracıyla bir işin tamamlanması da olabilir ayrıca ve senin bunda dikkat etmen gereken nereye imzaladığın, hangi şartlara imza attığın. Bazılarınız eğitim alıyorsa belki de uzun şehirler arası ya da ülkeler arası gideceği bir eğitimi vardır. Bununla ilgili bir okul anlaşması imzalanabilir. Ailede böyle bir durum da olabilir bazılarınız için görünüyor. Tatlı dilin, güler yüzün, iyi anlaşmanın bir şekilde kapıyı açacağını, ortak noktalarda çözüme ulaşmayan konuların çözüme ulaşacağı bir hafta olacak. Hayaline yaklaşma konusunda artık çok yakınsın diyebilirim. Ticari girişimler hayatında olacak. Patron olmak, lider olmak, girişimci olmak, cesur olmak enerjileriyle birlikte kendi işinin başında yer alabilirsin. Daha cesur kararlar alabilirsin. Ticari bir anlaşma yapabilirsin. Bu yeni haftada kiminiz belki bir yere müdür olacak, kiminiz belki yükselişe geçecek, kiminiz kendi işini kuracak. Bu tarz cesur enerjiler olurken Mars'ın size verdiği cesaret enerjisiyle daha bir böyle sabitlikten çıkma durumuna da geçebilirsin gibi görünüyor. Çünkü cesaretini kaybettiğin bazı şeylerde uzlaşma ve anlaşmalar hayatına gelebilir. Bazılarınız için meslek edinmede mesela askerlik, polislik olabilir. Bazılarınız için tıp sektörüyle ilgilenmek, işte doktorluk eğitimine başlamak olabilir. Bazılarınız açısından baş bölgesiyle alakalı düşüncelerinde iyice bir netleşmeler yaşayabilirsin. Bu arada tansiyonuna da tabii ki dikkat etmelisin diyeyim not olarak da sana. Evet, yani özellikle zihinsel açıdan ve mantıksal açıdan önemli kararların hayatınıza bu hafta geldiğini, artık hayallerinizi gerçekleştirmeye de başladığınız, karar verdiğiniz bir yeni hafta olacak. Çözüm, anlaşma, uzlaşma, sevgi, aşk ve liderlik konuları. Kararlı oluşunuz bu hafta aslında damgaya vuracak diyebiliriz. Peki başka hangi mesajlar alman gerekiyor? Daha savaşçı pozisyonda olacaksın. Bir şey uğruna savaş vereceksin. İşin uğruna, aşkın uğruna, kazancın uğruna ama ne olursa olsun savaşçı enerjiler içerisinde olacaksın. Tam teçhizatlı kuşanmış bir şekilde diyeceksin ki kendin, ben hazırım. Evet ve savaşmaktan vazgeçmiyorum diyeceksin. İkili ilişkilerde son bir tur dönemeç görünüyor bu hafta. Biz eskiden ne kadar güzel anlaşıyorduk birbirimizle. Acaba son bir görüşme yapamaz mıyız? Bir kahve içemez miyiz? Bir yemek yiyemez miyiz? Ya da bir şekilde uzlaşmaya çalışamaz mıyız? İşte aşk hayatıyla ilgili uzlaşmada bir aracının bir şekilde irtibatta olması, dengeyi sağlaması, bu İkizler Burcu da olabilir. Belki telefonu kullanarak da olabilir, sosyal medya üzerinden ya da bir şekilde bir kişiye ricada bulunabilir ama Kurtarmak, bir ilişkiyi kurtarma çabası tekrardan acaba kurtarılabilir mi, kurtarılamaz mı? Bununla ilgili de savaş içerisine gireceksin görünüyor. Sonra da beklemeye geçeceksin. Zamanım gelsin. Beklediğim zaman artık gelsin. Zaman benden yana olsun. Yani bir şeye çaba gösterip bir tur daha görüşmeye gidip bazı konularda, ikili ilişkilerde de buna dahil. Sonra da beklemeye geçeceksin açıkçası. Zamanını bekleyeceksin. Ya gelecek cevabı bekleyeceksin ya da senin için doğru zamanı bekleyeceksin. Kalbinin anahtarını vereyim mi vermeyeyim mi? Bir şans vereyim mi vermeyeyim mi? Aslında şanslısın da kendi şansını doğru kullanmayı biliyor musun acaba? Kalbin anahtarını kime verdiğin çok önemli. Burada şans kime tanıdığın çok önemli. Özellikle ve özellikle geçmişte belki de bu konularla ilgili yaşanan bir tecrübe var hayatında. Ama sen burada aslında kalbinin anahtarı sende ama açmayı da reddediyorsun bir taraftan. Hani vereyim mi vermeyeyim mi bu kalbin anahtarını o kişiye diyorsun. Halen de beklemede. Bu sabitlik seni zaten iyice yoruyor. Bekle, bekle, bekle gibi durumlar. Bir taraftan ticari atılımda gözün pekken aşk hayatında nedense beklemelerle geçiyor zamanın diyebilirsin. Bu da o yüzden ilişkilerde sallantıya götürüyor seni. Peki yeni haftada aşk hayatında neler olacak sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğaların diyebiliriz. Özellikle öğren ve affet. Bu yeni haftada geçmişle alakalı olarak hayatında deneyimlediğin, aşk hayatında deneyimlediğin bazı konuları şimdiki ana aktar artık. Affet artık, geçmişini affet. Ne öğrendin sen aşk hayatında? Neyi nerede yanlış yaptın, doğru yapamadın. İşte bu hafta diyor ki aşk hayatı sana bir ders veriyor. Affet ve özgürleş. Öğrendiysen özgürleşeceksin bir şekilde. Hayatında geçmişe şöyle bir temizleyebilirsen, öğrendiysen de bir şeyler hayatında artık affet geçmişi ya. Geçmiş geçmişte kalmıştır yani. Sen geleceğe odaklan aşk hayatında. Bunu öğrenenler başarılı olacaklar bu hafta, onu söyleyeyim. Evet, ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle affetmeyi ve öğrenmeyi bildiğiniz bir aşk haftası. Güzel sözleşmeler, anlaşmalar, cesur enerjiler var. Kalbinin anahtarını aslında doğru kişiye bir versen daha kolay olacak belki bu işler. Tekrar tekrar turlara dönmek zorunda kalmayacaksın. Ne diyoruz? Kader değişir. Şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.